Videoya geçmeden önce yorumlara maşallah yazmayı unutmayın. Vaktiyle adil bir padişah, tebdilli kıyafet edip soğuk bir kış gecesi şehre indi. Yanında yalnızca sadık kölesi vardı. Halkın kendisini nasıl gördüğünü merak ediyordu. Yolları eski bir mescide düştü. İçeride, köşede iki yoksul adam titreyerek oturuyordu. Geceyi orada geçireceklerdi. Padişah yaklaşıp dinledi. Şakacı olanı söyleniyordu. Yarın cennete gittiğimizde padişahı içeri sokmam. Duvarı aşmaya kalkarsa puştumu indiririm kafasına. Öteki sordu, niye bire? Biz burada donuyoruz, o sarayında keyif çatar. Bizim halimizden haberi yok. Sonra cennette komşu mu olacak? Yok öyle ya ama. İkisi güldüler. Padişah kölesine fısıldadı, bu mescidi ve adamları unutma. Saraya dönünce adamlarını gönderdi. Gece yarısı iki fakiri alıp saraya getirdiler. Korkudan tir tir titreyen adamları, mangalı korlu, ipek yataklı sıcacık bir odaya yerleştirdiler. Görevli gülerek dedi. Yiyin için, rahat edin. Yalnız bir şartımız var, padişahımız cennette size komşu olduğunda itiraz etmeyeceksiniz. Adamlar şaşkınlıktan dondu kaldı. Sonra anladılar ki mescitteki üçüncü kişi padişahtı. Peygamber Efendimiz, siyavı buyurur. Bir mümini dünya sıkıntılarından kurtaranı Allah, ahiret sıkıntılarından kurtarır.